Merhabalar, ben Hüseyin Çetiner. Değerli İstanbul Times T V izleyenleri, bugünkü sokak röportajımızı Pendik ilçesinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza son aylarda hızlı bir şekilde artan döviz ve altın fiyatları sizi nasıl etkiliyor diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açar mısınız? İyi seyirler.
Öyle söyleyeyim, ben bir milliyet, milliyetçiyim, Türk'üm, kanım Türktür. Türkiye'de Tayyip Erdoğan dolar, dolar vardı. İlk daha kriz geldiğinde dolarları bozdurun, Türk lirasına çevirin. Ben değer kaybedeceğini bildiğim halde dolarımı bozdurup Türk lirasına çevirmişimdir. Banka değer hesabım vardı, Türk lirasıdır. Ben gavurun parasını değer kazandırtmam bu ülkede. Ben, benim ülkemin parası, evet altın da senin bütçende var. altı yüz seksen ton altın var şu anda Merkez Bankası'nda. Bunu söyleyeyim size, belki duymuşsunuzdur.
Abi ben sorumuzun cevabı değil. Bu artışlar sizi nasıl etkiliyor?
Ya artış, seni de rahatsız eder artış, başkalarını da rahatsız edebilir artış yani, ama sonuçta bu altındır, zihniyet eşyasıdır. Almazsam beni dövüyorlar mı? Boğazımı doyurduktan sonra bir sıkıntım yok. Hastaneye gidiyorum, para mı ödüyorum? Yok kardeşim. Değil mi? Bedava gidiyorum, bedava muayenemi. Ya eskiden, şimdi şöyle söyleyelim. Geçmişte bizim doktorlara biz selam vermeye korkuyorduk. Kapıdan dışarı atıyorlardı. Cenazemizi alamıyorduk. Şimdi gidiyorum ben acile gittim, para ödemeden işimi görüp dışarı çıkıyorum. Bir de adam sana diyor ki şikayetim mi var doktordan? Hemen gereken yere ben yaptım da bu şikayeti. Ve yaşadım. Anında müdahale oldu.
Geriye yapıldı mı?
Evet vallahi yapıldı, yemin ederim yapıldı.
Durum nasıl etkiliyor? Ben size çok basit bir örnek vereyim. iki bin iki senesinde asgari ücret on üç tane çeyrek altın alırken bugün üç buçuk alıyorsun. Bu etkileme midir?
Bir daha söyleyin.
Bir dakika.
Bir daha söyleyin.
Bu etkileme midir değil midir?
Bir daha söyleyin. iki bin ikide
Benim cebimdeki caba, benim cebimdeki para hiç harcamadan eridi bitti. Ne oldu biliyor musun?
iki bin ikide asgari ücrete kaç altın alıyordunuz?
Bak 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 gencecik çocuklar. Bu çocukların gelecekleri bitti.
Efendim çok önemli. Bir daha söyleyin.
Eğitimde, eğitimde iki bin ikide, iki bin ikide asgari ücretten on üç, on üç tane altın alıyordu.
iki bin ikide kaç altın alıyordunuz?
Çeyrek altın. Evet.
Şimdi
Bugün üç buçuk alıyorsun. on tane çeyrek altın bitti.
erimiş.
Eridi. on sekiz senede eridi. Bu nedir biliyor musun?
Dolayısıyla
Bu çocukların geleceğinin bitmesi demektir. Benim de torunum var. Torunumun da geleceği bitmesidir. Ben siyasette sonuna kadar ilgileniyorum ve çok vaktim var. Sürekli de araştırmacı bir insanımdır. Benim torunum için mücadele ediyorum. Bu gençler için mücadele ediyorum. Bu gençler için mücadele ediyorum.
yani on sekiz yılda on tane altın erimiş.
Anlatabildim mi? Kesinlikle. Birisi bana aksini iddia etsin bakalım. Bir sürü insan var. Gelsin birisi bana aksini iddia etsin.
Ya şu an ben e,
Yani ya da sizi nasıl etkiliyor bu artışlar?
şu an bence ülkede e, bir ekonomik sıkıntı var. Fakat bu belli edilmiyor. Pek yansıtılmıyor.
Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. bin dokuz yüz seksen sekizden iki bin ikiye kadar ben dövizin seyrini bir takip ettim. O on dört yıllık yılda her sene dolar ve mark yaklaşık yüzde yüz artmış. seksen sekizde bir iken seksen dokuzda iki olmuş.
Ama o zaman iş de vardı. Şimdi artıyor, iş yok.
Ya Kıyaslayamazsın ki şimdiki ülkeyi. Enflasyon yüzde dört yüz, beş yüz.
Abi özetle şey... döviz ve altının artması sizi olumlu mu etkiliyor, olumsuz mu?
Ya beni tabii ki, benim altının dövizim bile olsa ben yükselmesini istemem ki. Ben bencil bir insan değilim yani, benim iki yüz bin liralık bir dövizim olsa ben yine yükselmesi. Çünkü Tabii öbür taraftan ekonomiye büyük zararı var yani bunun.
öbür tarafta yükseliyor.
Doların ve dövizin yükselmesi e, altının tabii zarar yani benim.
Çok teşekkür ederim.
Evet doğru, oraya katılıyorum. Sizin için do evet olumsuz etkiliyor. O doğrudan harcıyor. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu durum sizi nasıl etkiliyor efendim?
Vallahi o konuda hiç ilgim yok. Benim altınla da dövizle de hiç alakam yok yani.
Ama alakan olmasa bile artması durumunda mesela petrol arttı mı her şey artıyor. Alacağın ekmekte, unda hepsi birbirine bağlı.
Vay.
Arasında artması ama sizi etkilemiyor.
Ben ilgilenmiyorum valla. Altının param olmadığı için.
Çok teşekkür ederim.
Durdurur, o durdurur. O da durdurur. Tayyip'e canım feda olsun.
Abi çok kötü etkiliyor yemin valla hiçbir şey alamıyoruz. Mesela kendimize bir motor bir şey alalım diyoruz. O bile olmuş. Kıytırık bir motor bile on milyar olmuş abi. Evet, dövizden dolayı. Valla Aşırı çok etkiliyor abi o şeyin artması.
etkiliyor o zaman.
Aynen öyle abi.
Sakız bile abi elli kuruş olmuş ya.
Artmış.
Vallahi ya.
Her yönde çok etkiliyor. Mesela market fiyatlarında olsun, işte e, eğitim açısından olsun, teknoloji açısından olsun e, veya taşıtlar açısından olsun bizi çok etkiliyor. Çok rahatsız oluyorum bu durumdan.
Yani bayağı
Aynen bayağı hani şey standart bir ülke, Türkiye'yi karşılaştırdığımız zaman da hani çok yaşam farkı ve kalitesi çok farklı. Ama yine de buna da şükür etmek lazım. Bizden kötü olanlar da var.
Altın ve döviz Tamam, altın ve döviz fiyatlarının yükselişi devam ediyor.
Başımızdan da eksik etmesin.
Bu sizi nasıl etkiliyor efendim?
Vallahi param olmadığı için altına döviz bilmiyorum. <laughs>
Ama yine etkiler. Mesela diyelim ki petrol.
Tabii döviz şeyi etkiliyor.
Market fiyatları.
Market fiyatlarını etkiliyor.
Adam o ürünleri e, arabayla
Mesela gidip yüz lirayla eskiden bir şeyler alıyorduk. Şimdi alamıyoruz. Gidiyoruz. Etkiliyor, etkiliyor.
Biz soruyoruz efendim.
İşte.
Biz kim, biz kimse biz kimseyi suçlamıyoruz.
Buna bir çözüm bulunması lazım. Biz Erdoğan'dan memnunuz ama hani bu şeye
Dostum bir, bir fotoğraf
Ya tamam onlar çıkıyor ama bu AK Parti'nin alakası yok ki. O çıkartmıyor ki bunları.
Yok, ben de onu diyorum yani. Hani onun sayesinde bunlar çoğalmıyor. Bu eskiden de vardı, aynı devam ediyor.
Çok teşekkür.
Bunu neye da şey yapayım? Amerika'nın halini gör. Amerika'ya bağlıyorum. Amerika'nın halini gör. Buna biz yine şükür ediyoruz. Ha, şimdi altın almaya gideceğim. Yine şükür ediyorum.
En azından paranı var alıyorsun abi. Teşekkür ederim. Hayırlı Yükselişi devam ediyor.
Allah razı olsun.
Bu sizi nasıl etkiliyor efendim?
O bizi gerçekten çok etkiliyor ama. Ama Cumhurbaşkanımız yine bir tane. Şey, onun devrinde her şey oluyor. O bir ilaç. Kim ne düşünse düşünsün.
Sıkıntı yok diyorsunuz. Te-
iki bin sekizde değiliz, iki bin yirmideyiz. Biz iki bin sekize göre bir şeyleri hani devam ettirmeye çalıştığımız için şu anda geride kalıyoruz. Yani bu bana, ya bu bana çok, ya nasıl desem, enayilik gibi geliyor, çok affedersiniz. Ya şu anda
Bir günü bir güne eşit olan ziyandadır diyen bir peygamberimiz var. Biz ilerlememiz lazım.
Aynen öyle abicim. Ben daha nasıl anlata, nasıl algılatabilirim? Bizim dediğim gibi tartışma kültürümüz, güzelce konuşma kültürümüz yok. Herkes, yani herkes böyle, ya ne bileyim bağırıp çağırmaya. Ya ben böyle sevmiyorum. Kendi çevremde de sevmiyorum. Ya Allah böyle insanlardan korusun.
Vallahi ben altın almıyorum. Ben altın alan bir kişi değilim. Allah razı olsun benim devletimden, Cumhurbaşkanımızdan, her şey, bakanlarımdan. Onların sayesinde ben ayaktayım. Ve onun zamanında şey yaptım. Şimdi ben de onun sayesinde yiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Etkilemez olur mu? Her şeyi dolarla alıyoruz. Her şeyi yani avroyla alıyoruz. Yani benim maaşımdan eksiliyor, mutfak masrafımdan eksiliyor, sosyal yaşantımdan eksiliyor. Yani et, her türlü, her türlü yani her şey dolara endeksli.
Yakıt dolarla çünkü.
Aynen tabii. Aynen.
Çok teşekkür
Ya o, tabii o zaman zaman oluyor. İnişler çıkışlar her ülkede oluyor. Sadece bizim ülkemizde değil ki. Bu inişler
Yani sizi olumsuz mu etkiliyor, olumlu mu etkiliyor?
Tabii olumlu etkiliyor, etkilemiyor diye bir şey.
Fiyatların artması olumlu mu etkiliyor sizi?
Etkiliyor tabii ki.
Olumlu.
Evet.
Yani sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, Allah'a şükürler olsun.
Teşekkür ederim.
O bir şey yapacaklar.
Çözüm olacaklar mı?
Olacak, bir şey olacak.
Ya o konuda bir şey söyleyemem ama hani şu anlık beni etkilemiyor.
Bu durdurulmaz ve geri de gelmez, sürekli ileri gider. Çünkü o, olumsuz etkiler zaten zaten ülkenin, ülkenin gidişatı, gidişatı zaten belli ortada. Zaten döviz, altın ileri gittiği zaman senin işin bitti demektir.
Ha, bu. Çok teşekkür ederim.
Çok kötü etkiliyor. Bir emekli vatandaş olarak çok etkiliyor.
Alım gücünüz düşüyor.
Alım gücüm düşüyor. Şu yaşa takılanlar ayrı bir sorun. Ee, emekli maaşının düşmesi ayrı bir sorun. Herkes her ülkede yükselirken bizim ülkede düştü. Niye bunu düşürüyor?
O beni etkiliyor diyorsunuz.
Tabii beni etkiliyor. Benden sonraki neslimi etkiliyor. E T'ye, E Y T'ye takılanları etkiliyor.
Var mı çevrenize E Y T'ye takılan?
Çok. Çok.
Anlatamayacağım kadar.
O da bir soru.
Ya o, tabii o zaman zaman oluyor. İnişler çıkışlar her ülkede oluyor. Sadece bizim ülkemizde değil ki. Bu inişler
Yani sizi olumsuz mu etkiliyor, olumlu mu etkiliyor?
tabii olumlu etkiliyor, etkilemiyor diye bir şey.
Fiyatların artması olumlu mu etkiliyor sizi?
Etkiliyor tabii ki.
Olumlu.
Evet.
Yani sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, Allah'a şükürler olsun.
Teşekkür ederim.
Çünkü eşim yurt dışında çalıştığı için.
Size soralım, gelin. Ha, döviz alıyorsunuz siz.
Evet.
Ha tamam.
Çok etkiledi.
Olumsuz mu?
Tabii olumsuz. Çünkü neden? Bu kadar yüksek fiyatlar olmaması lazım. Bizim yani almış olduğumuz aileye göre bu altın fiyatları falan çok yüksek. Yani o, onun için hiçbir şey değil.
Teşekkür ederim.
Çok hızlı artış oluyor çünkü haftadan haftaya on lira artmış. Şu an çok etkiliyor.
Sizi nasıl etkiliyor?
Ya şöyle bir şey, eğer mesela yatırım yapacaksan olumlu etkiliyor. Mesela alıp da çok hızlı yükseldiği için olumlu etkiliyor. Fakat altın fiyat aynen para olmadığı için alamıyorsun işte. Yani alsan bir kere olumsuz oluyor yani. Eğer paran varsa olumlu, paran yoksa olumsuz.
Ya şimdi dolar yükseldikçe laf olmuyor. Euro yükseldikçe laf olmuyor. Altına gelince altın bizden çıkıyor. Yani bizim malımız olduğu için
İşte sorumuz o değil. Bu artışlar sizi bir vatandaş olarak olumlu mu etkiliyor, olumsuz mu etkiliyor? Onu soruyoruz.
benim için sorun yok.
O zaman tuzun kuru sizin.
Yo, her vatandaşın tuzu kuru. Fakir var mı memlekette?
Ben, ben benim kuru değil.
Neden kuru değil?
Ben yetmiyor bana para.
Nasıl yetmiyor kardeşim? üç milyar, dört milyar yetmiyor mu, beş milyar?
Yetmiyor. Şu an kira, en düşük kira ne kadar İstanbul'da?
Tamam, bana da yetmiyor. bir milyar iki yüz elli milyon.
Nerede var?
Kırsal bölgelerde.
He, kırsal bölgede bir iki yüz elli. iki buçuk milyon lira, hatta iki milyon dört yüz bin alan nasıl geçinecek?
Abi kahvede oturmayacak.
Ya çalışıyor fabrikada diyelim ki.
Ya fabrikada çalışıyor. O adam geçimi çok güzel.
Nasıl geçinecek?
Fabrikada çalışan adam
İki buçuk asgari ücret alıyor. Nasıl geçinecek? Bak kırsalda dedim bin iki yüz dedin kırsalda.
bazıları kira.
Otobüs verecek.
Evet.
Yol verecek, kahvaltı yapacak, çocukları okula gidecek. Servis nasıl geçinecek? Söyle bana.
Ya şimdi ben hayat mektebinden geldim geçtim. Hepsini gördüm. Yokluk gördüm, varlık gördüm. En yokluğunu da gördüm. El arabasıyla şey taşımacılıkta gördüm ben.
Tamam.
Parayı ne zaman kazandım ben biliyor musun? Özal'ın zamanında kazandım.
Tamam.
Bu da adamın da devrinde, bu hükümetin devrinde ben daire almışım.
AK Parti devrinde.
Ha, efendim?
AK Parti döneminde mi?
Evet.
Tamam.
Hep benim arkadaşlarım hep aldı. Ben de işçiyim.
İşçilikle alabildiniz.
Evet.
Şu an alır mısınız? Mesela üç beş sene önce iyiydi. Şu an alabilir misiniz?
Şu anda alırım da ödemesi biraz zor.
Teşekkür ederim.
Tabii ki de bizim ülkemizdeki altının, paranın e, değerinin düşmesi tabii ki benim e, çok sinirlerimi zıplatıyor yani. Ne diyebilirim ki? Kesinlikle. Yani bizim paramız neden değerli değil? Bizim para birimimizi bile e, seçenler o e, euro harfine benzeyen e, işaret, simgeyi seçenler bile yabancı.
İşaret.
Neden?
Yani bunları sordum.
Simge mi yapacak?
<laughs> Yani neden yani? E, kaç kişi ihaleye girdi? En sonunda bunu beğenen bir Türk değil yani bunu beğenip e, kabullenmesi.
O T L işaretini.
Evet. Yani
Nasıl olmalı? Nasıl olmalı T L işareti?
yani değişik yani, başka bir şey de olabilirdi. En azından bir yabancı buna karar vermemeliydi diye düşünüyorum.
Yabancı kim? Kim karar verdi efendim?
O anda ihaleye giren firmalar şu anda tam olarak evet ihaleye girildi bu şekilde alakalı, daha sonra o seçildi.
Yarışma diyelim.
Evet, genelde zaten bu şekilde.
Ama beğenenler yine Merkez Bankası yetkilileri, hükümet yetkilileri var içinde.
Aha.
Yani siz o yetkililer milli düşünmediler mi iddia, düşünmedikleri mi iddia ediyorsunuz?
Yani evet, daha milli düşünülebilirdi yani.
Daha T L Türkiye yansıtan bir şey olabilir diyorsunuz.
Kesinlikle. Yani bunlar ufak ama insanın kafasını kurcalayan şeyler. Hani daha iyi olalım istiyoruz. Komple Türk vatandaşları olarak daha iyi geçinelim, daha e, güzel standartlarımız olsun, insanlarımız daha bilinçli olsun. Hepimizin istediği şey aynıysa eğer. Şimdi bu yapılan şeyleri de yıkmak isteyen insanlar var. Çıkıyorlar, konuşuyorlar belirli dönemlerde. Yani Türkiye'ye yapılmış bir şeyi yıkmak bu, yani siz bir Türk vatandaşı olarak evet üstüne koyacaklarına yıkmayı düşünen düşünen partiler var yani.
Üstüne koymak gerekiyor diyorsunuz. Daha da. Onun önünü kapatıyorsun kameranı. Kapatma.
Ben dövizle işim olmaz ki abi.
Ama dövizle işin olmasına gerekmez. Aldığın domatesi bir kamyon getiriyor, petrole getiriyor. Dolayısıyla herkesi etkiler yani.
Ha, onu da, o da çok iyi. Bak fazla şey yapıyor, onu bilmiyorum abi.
Bilmiyorsun. Teşekkür.
Altın ve dövizle uğraşmıyorum. O yüzden bilemem.
Ama uğraşmana gerek yok. Aldığın mazotta dolar dövizle olduğu için etkiliyor.
Ha.
Çünkü sana domatesi bir kamyon getirecek, o mazot yakıyor.
Valla elli liralık mazotla karşıya gidip gelemiyorsun artık.
Yani illa direkt dövize uğraşmana gerek yok.
Eskiden gidip yani bıktık yani.
Ha, demek ki etkiliyor.
Kısaca bıktık. Bir el atsın yani.
Demek ki etkiliyor.
Bıktık bıktık.
Ee, çok etkiliyor. Misal düğün olduğu zaman hani bir kelle altın şunun şurasında üç buçuk milyon kelle çeyrek. Hani çok hani hem e, evlenmenin önüne geçiliyor. Her şey hayat çok zor.
Hayat.
Hele hele bu sektörde iş bulmak ve çalışmak, hele hele evlenmek aynen. Ev de almak, e, altın da almak çok çok pahalı.
Teşekkür. Olumlu mu, olumsuz mu?
Tabii ki olumsuz etkileniyoruz.
Olumsuz.
Olumsuz tabii.
Teşekkür ederiz.
Bizi etkilemiyor, şöyle etkilemiyor. Biz herhangi bir sıkıntısını yaşamıyoruz. Zaten küresel olarak e, dünyada bir sıkıntı var.
Efendim etkilemiyor dediniz. Mesela diyelim ki bize domates, su getiren kamyon petrol harcıyor. Petrol da dövizle geliyor. Aslında herkesi etkiliyor ama demek ki siz bayağı iyi durumunuz.
Şimdi şöyle, benim durumum iyi değil. Ben taksi şoförlüğü yapıyorum ama ona göre bir de e, fiyat artışları oluyor. Mesela taksimetreye zam geliyor. Güncelleniyor sürekli. Yani bundan daha iyisini yapabilecek birisi varsa buyursun gelsin, hep beraber görelim. S S K'yı bile batırdılar bu ülkede. Neler yaşadık? Hastane kuyrukları. kırk yaşındayım ben. Çocukluğumdan hatırlıyorum. Eczane sırasına giriyorduk. İlaç sırasına giriyorduk. Hastane doktor sırasına giriyorduk. Yani şu anda gayet iyi durumdayız. Şu an gayet iyi durumdayız.
Her şey gülü gülistanlık.
Her şey güllük gülistanlık.
Ama bak dostum olmuyor bak.
Tabii ki her şey güllük gülistanlık değil. Sorunlar, sıkıntılar da var. Ama bundan daha iyisini yapabilecek olan varsa hep beraber bakalım, görelim.
Daha iyisi gelsin diyorsunuz.
Daha iyisi gelsin ama kim var? Kim gelsin? Yani o bu da
Vatandaş ikna ederse diyorsunuz.
vatandaşı.
Daha iyisini ona
Mesela, mesela e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde Muharrem İnce Bey vardı. Gayet güzeldi, gayet aktifti ama bırakmıyorlar ki bir şeyler yapsın.
yapıyor. Muharrem İnce geziyor memleket hareketi. Ben C H P'nin içindeyim diyor. C H P için çalışıyorum diyor. Yapıyor bir şeyler.
Ama peki layık olduğu koltuk nerede bu adamın? Dışta mı? Dışarıdan mı koltuk verilmesi değil. Yani partinin içinde bir görev verilmesi lazım. Bir sürü gereksiz insan var mesela.
Kim gereksiz C H P'de?
Yani mesela Kemal Kılıçdaroğlu çok gereksiz bir insan.
Ama efendim İstanbul'u, Ankara'yı, Mersin'i, Adana'yı kazandı. Niye gereksiz diyorsunuz?
Bakın insanlar bazı, sizin az önce belirttiğiniz gibi döviz fiyatlarındaki artışlardan dolayı bazı sıkıntı yaşayan vatandaşlar bazen değiştirmek isterler. Yani e, ders vermek isterler. Bu derstir. Dersini alan tekrar daha iyi çalışsın diye bu bir e, nasıl söyleyeyim yap yanıl olayıdır. Verirsin, bakarsın, kesinlikle bakarsın, olmuyorsa onu da değiştirirsin.
Deneme yanılma diyorsun.
Ama İstanbul değil, değil ama mesela şu anda İstanbul'un hali bence skandal.
Vatandaşın oyu kimsenin cebinde değil. Değil. Mesela nereye?
Mesela Haliç'ten geçtiniz mi en son günlerde? Tamam, ben geçemedim. Maskeyle iki tane maske taktım. Bir maske daha takmak zorunda kaldım. Ne, ne gerek var? Şu anda bir buçuk senedir görevde de, doğru mu? En azından mevcut yapılan şeyleri muhafaza edebilir. En son parkların haline bakalım. Yeşil değil artık parklar. Parklar sarı.
Kurutu mu?
Komple. Hiç bakım yok.
Sadece soruyoruz. Teşekkür ederim.
Ee, çok fazla. Benim bir beş yüz lira dolarım vardı eskiden ödeyebiliyordum. Şimdi nasıl düşüneceğim onu düşünüyorum.
Borcun mu vardı?
Evet. Artık herhalde ödeyemeyeceğim büyük ihtimal.
Yükseliyor değil mi?
Yükseliyor, aynen öyle. Eskiden e, dört liraydı, beş liraydı. Şimdi olmuş yedi, yedi liraya geçti herhalde.
Yedi buçuk lira.
Ya artık e, zor yani, ödeyemiyoruz.
Allah yardımcınız olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Biz senden ben bitiyoruz. E, senden ben bitiyoruz. Onlar at koşturuyor. E, e, adam bir gecede şeyi donduruyor. Dolar alıyor, ondan sonra yükseliyor, bozduruyor. Trilyon.
Çeken gariban biz çekiyoruz.
Gariban çekiyor tabii.
Teşekkür ederim.
Senin torunların çekiyor. Olacak oğlun çekecek. Ha, ben bu kadar ülke dolaştım ya. Millet parmakla gösteriyordu. Ne hale düştük bak. yetmiş dörtte ben Beyrut, Suriye'de kaldım. Bize gülüyorlardı. Türk'üm deyince. Şimdi ne haldeler? Biz de onlardan daha kötü duruma düştük.
Teşekkür ederim.
Bu bizi çok derinden etkiliyor. E, Hem ekonomik olarak
Kamera dön abi seni görsün. Olumsuz etkiliyor tabii değil mi efendim?
hem ekonomik olarak hem de ülke konusunda çok derin etki yapıyor. Her şey dolara bağlı, her şey marka bağlı. Evet.
Dolayısıyla sıkıntı.
Bir saniye.
Dolayısıyla her şey sıkıntı diyorum.
Her şey sıkıntı, her şey sıkıntı.
Peki bu ülkenin hali ne olacak?
Hali iyi bir yönetici olursa ülkemizin hali çok güzel. Ülkemiz çok güzel bir ülke.
Peki diyor ki neye layıksanız onunla yönetilir. Halkın da iyi olması gerekmez mi?
Refah. Biz huzur istiyoruz, refah istiyoruz. Ülkemizde kan dökülmesini istemiyoruz. Hele biraz da terörü durdurmalarını istiyoruz. Günde bir şehidimiz, iki şehidimiz gelip bizim içimiz yanıyor, canımız acıyor.
Terör dursun,
Terör dursun, ekonomi düzgün olsun, sosyal yaşamlar güzel olsun. Bir de okullarda yani nasıl diyeyim ki servis paraları çok pahalı.
Servis para çok.
Mesela onları boş ver. Herkes kendi parasını var. Yastığı altına saklıyorlar. Şey yapıyorlar. Onu elde onun bir ilgisi yok.
Biz zaten ilgisi var demedik. Sizi nasıl etkiliyor dedik. Biz Erdoğan'a bağlamıyoruz onu.
Hiç etkilemiyor. Her şey etkilemiyor.
Yani altında falan çok işim yok da benim dolarla işim oluyor. Motor, motor fiyatları alacaktım. Motor parası biriktirdim. İyice çalıştım, çabaladım. Ben öğrenciyim bu arada. Çabaladım ama başaramadık.
Döviz artınca
Döviz artınca dört milyarlık motorum oldu altı, altı buçuk milyar. En ucuz şu an.
bence almayın. Uçan tabut motordan vazgeçin. Gerçekten almayın. Çünkü çok görüyorum.
Yani evet ya aslında aslında aynen Türkiye'de Türkiye'de uygun değil yani.
Ben basın mensubuyum. Çok kötü kazalar. Türkiye'de uygun değil. Araba alın. Trafik kurallarına uyan yok. Bilinç yok.
Tofaş olmuş otuz milyar şimdi ya valla. Yani şurada bir izliyoruz.
Abi e- ekonomi olarak çok kötü mesela. Her şey yükseliyor, zam geliyor. Ne için abi? Amerika'yla anlaş anlaşamamamız güzel oluyor abi Trump'la. Şimdi Tayyip'imiz, reisimiz anlaşamıyor mesela dış ülkelerle. Amerika olur, Rusya olur. Trump kim, e, dolar kimin abi? Amerika'nın değil mi abi? Ya baş, bizim başkanın da hani sırf öyle ters gittikleri için araları adam doları yükseltiyor.
Şimdi dövizin, doların artması seni nasıl etkiliyor? Onu soruyorum.
Kötü bir etkisi var abi. Ekonomi olarak kötü bir etkisi var. Her şeye zam geliyor, ona buna zam geliyor.